Sevgili YouTube, sevgili Facebook, herkese merhaba. Uzun bir süre karşınızda yoktum fakat kayda değer bir ürünle tekrardan karşınızdayım. Konumuz tabii ki de başta gördüğünüz üzere Scuf Reflex FPS modelini inceleyeceğiz. Dilim döndüğünce deneyimlediğim kadarıyla sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Kutuyu elbette açtım ama size bir hani kutuyu da göstermek istiyorum. Şu şekilde bir geliyor, ufak bir kutuda, minimalist bir kutuda geliyor. Arkada belirli uyarılar, yazıların gözüktüğü bir kısım. Bütün refleks kutuları da aynı. Yani FPS Pro veya normal modellerde de. Şu şekilde şöyle şuradan ayırdıktan sonra şuradan zaten hani açın diye bir yer görüyorsun. Açtığınız zaman şöyle göstermeye çalışayım hemen. İçinden bir adet şöyle küçük bir kutuda, bunların içerisinde de ne var diye soruyorsanız bunların içerisinde analoglar var. Yedek analoglar var. Şöyle göstereyim. Daha hepsini çıkartayım sizlere. Bir tane uzun olması lazım. Sıkışmış. Şöyle. Evet. Toplam 2 adet uzun. 1, 2, 3. Şöyle 3 tane de kısa var. Ben değiştirdiğim için normalde 2 uzun, 2 kısa şeklinde çıkıyor yedek. Bunu hani özelleştirebilseydik de güzel olurdu aslında. Tabii hediye veriliyor bu ürün fakat yanında bunlara işte 2 uzun değil de hani 3 uzun olabilirdi ya da daha değişik kombinasyonlarda yapılabilirdi. Eskiden de tabii bunların gelmediğini söyleyeyim. Eskiden derken DualSense Edge çıkana kadar Scuf böyle bir jest de yapmıyordu. Bunları da parayla satıyordu. Onu da sizlere söyleyeyim. Ekstradan içerisinden şöyle bir kablosu çıkıyor. Type-C gayet güzel. Kaliteli bir kablo çıkıyor. Tip C şarj etmek için kolu. Bayağı başarılı. Güzel bir kablo. Onun dışında şöyle de bir ürün. Ne diye geçiyordu? Thumbstick Grips diye geçiyor. Bunu da hani Control Freak belki bilirsiniz arkadaşlar. Buradan aklınıza gelebilir bu. Zaten şimdi kolda takılı, size göstereceğim nasıl durduğunu vesaire, takıldığını anlatmaya çalışacağım. Ekstradan içerisinde işte kullanım kılavuzu, garanti çıkıyor. Bir yıl garantili. Eskiden bu da 6 ay garantiliydi. Bu da DualSense Edge'den sonra durumlar değişti. Garantiyi uzattılar. Eskiden 6 aymış. Öyle söyleniliyor. Tabii ben yeni aldığım için bilmiyorum ama yorumlardan dolayı böyle bir bilgiye sahibim diyelim. Geçelim. Tabii ki de yani bunlar da yoktu. Bu kap, az önce gösterdiğim analoglar, bunların hepsi 20-25 dolar arasında vesaire satılıyordu. Bu da oyuncu paketi diye satılıyordu. İçinden işte ekstradan 6 adet analog, yedek joystick, thumbstick, ekstradan bir koruma kabı, Başka bir de oyuncuların elini terletmesin diye bir jel, losyon tarzında bir ürün veriyor Scuf. Satın aldığı müşterilere, böyle bir kendilerince artık soygun mu diyelim ne diyelim bilmiyorum ama Scuf bu şekilde bir yönelimdeydi. DualSense Edge'in de çıkmasıyla birlikte ne yazık ki bunlara Scuf bay bay dedi. Bu şekilde artık satmamaya başladı ürünleri diyelim. Bu şekilde şöyle çok dandik bir poşette geliyor. Tabii ne bekliyoruz o da ayrı bir şey ama en azından DualSense Edge kutu açılımını izleyenler bilir. Onda daha şık, daha güzel bir premium hissettiriyor en azından. Koruma kabının içini göstereyim. Hiçbir şey yok. Normal Scuf'a özel bir yer yapmışlar ya da DualSense'e göre bir yer yapmışlar diyelim. Burada ekstradan böyle bir kısım da yok. Hani şarj edebileceğiniz, biliyorsunuz DualSense Edge'de bu kısım açılıyor, ufak plastik. Buradan da kolunuzu şarj edebiliyorsunuz. Eğer ki ürün şeydeyse, koruma kabındaysa, taşıma kabındaysa. Xbox Elite kontrolöründe ise biliyorsunuz bunlar manyetik şekilde direkt koyuyorsun, tık tık şarj ediyor. Hiç uğraşmıyorsun. Evet. Bu bilgiyi de verdikten sonra şöyle koldan bir bahsedeyim. Kol siyah bu şekilde. Arkada 4 adet pedalı var. Ortalama 440 dolar, yani bana 470 dolara geldi. Hepsinden bahsedeceğim. Gümrük olaylarına da gireceğim. Yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Atlamamaya çalışıyorum. Tuşlar zaten biliyorsunuz hani orijinal olmadığı için ne yazık ki hani X kare, yuvarlak, üçgen, daire vesaire vesaire tuşları yok. Home buton tabii ki de PlayStation butonu değil, normal bir ev şeklinde home buton koymuşlar gerçekten. Burada Scuf logosunu görebiliriz. Arkada da işte Crosshair'a dair bir iki şeyler var. 1500 mAh yine bataryası var. DualSense Edge ile aynı. Analoglardan bahsedecektim. Hemen size bu dediğim 9-10 dolarlık kısımdakinden bahsediyorum. Şu şekilde böyle KontrolFreek'le aynı fakat güzel bir kısmı var. Bu yapısı daha kaliteli. Yani KontrolFreek'ten %100 kaliteli, biliyorsunuz KontrolFreek'lerde soyulmalar vesaire yaşanıyor. Ben bunda soyulma vesaire yaşanacağını düşünmüyorum. Çünkü o kaliteye bence ulaşmışlar. Benim kendi görüşüm tabii ki de. Gayet de güzel. Şöyle göstereyim. Hani şık duruyor. Gayet güzel duruyor. Tuşlar vesaire. Yani touchpad de güzel. Tabii dandik duruyor DualSense'e göre. Edge'den bahsetmeyi hiç kullanmadım ama DualSense'e göre kötü duruyor. Dandik duruyor tuşlar ama burada önemli olan kısım zaten işte back buton, arka buton, butonlar ve işte bu R1, L2 vesaire gibi tuşlar önemli kısım. Bir de ekstradan hani FPS modeli şimdi farklılıklarına gelelim. Burada şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gripler var hani elde kaymasın diye. Gerçekten iyi kavrayabiliyorsunuz kolu. Sürücü kontrolü sürücüsü. Onun dışında burada işte dijital tetik dediğimiz muhabbet. Hani mouse click'i veya Yani bu Call of Duty veya işte diğer FPS oyunlarını oynayanlar için gerçekten büyük bir avantaj sağlayacağını ben düşünüyorum. Çünkü gerçekten o tepkime oynayanları çok iyi bilir. Şu an tam tarif edemiyorum ama oynayanlar anlayacaktır. Yani o tepkimeye bazen ihtiyacınız oluyor. Ateş kısmında veya en basiti işte bu arka buton dediğim mevzu mesela işte şununla zıplayabilir, şununla eğilebilir, zıplayabilir, özür dilerim çömelebilir. İşte şu butonla şuradakiyle silah değiştirebilir veya şuradakiyle farklı bir tuş kombinasyonu atayabilirsiniz. O yüzden gayet güzel. Zaten hani Call of Duty'de veya işte Fortnite'de vesaire bunları kullanıyorlar. Adamla karşı karşıyasın. Adam işte zıplayarak ateş ediyor. Nasıl ediyor işte şu şekilde. Şuradan zıplıyor. L1, R1. Ben de ateş veya L2, R2 diyelim. Ve bu. Bu kadar basit yani. O yüzden bu kolların artık önemi daha çok arttı piyasa için, en azından sürekli rekabetçi oyunlar oynayan gamerlar, oyuncular için diyebiliriz. Onun dışında yine yabancı basında gördüğüm ve kullanıcılardan gördüğüm bu L2 ve R2 butonları bazı arkadaşların kırılmış. Yani adam artık şiddet mi uygulamış buna, nasıl yapmış bilmiyorum ama buna çok sert bir şekilde böyle basarsanız herhalde bunun içinde bir yaylı bir mekanizma var. Onu kırmıştır diye düşünüyorum. Ve çoğu da eksi yorumları var hani FPS modeli için. Buna çünkü alışmanız uzun sürebilir yani. Sonuç olarak hani aklınız DualSense'e kayar büyük ihtimalle. Şu ve şu. Yani çok baskı uygulamamanız lazım. Tabii çatışma sırasında adam bunu sert uyguladıysa olabilir. Ben L1 R1 kullandığım için kırılacağını veya hasar göreceğini çok düşünmüyorum. Ama alacak arkadaşlar da bu dipnotu geçelim, sonra demedi olmasın. Bu şekilde kolun pili de ortalama 8-9 saati götürüyor ki DualSense Edge'e göre bayağı yüksek. DualSense Edge'in işte 3-4 saat olduğu söyleniliyor. Gayet başarılı bir kol olmuş. Güzel bir kol olmuş. Tek eksi yönünün kendim adıma çok fazla eli terletiyor. Bu artık arka butonları kullanmadığım için mi? Yani alışamadığım için mi? Veya kol DualSense'e göre bir tık daha küçük. Yani bunu hissedebiliyorsunuz. Şu an DualSense yanımda değil ama bir tık daha küçük, minik. Bundan mı kaynaklanıyor? Bilmiyorum. Ama DualSense'teyken bu kadar çok elim terlemiyordu. Bunda elim çok terliyor. Sürekli böyle elimi falan sürüyorum. Yani bu gripler olmasa büyük ihtimalle kolu düşürürüm. Artık neden böyle bilmiyorum. Dediğim gibi Scuf'ın diğer modellerinde kullanmadım. Bazı arkadaşlarımda var. Pro modelleri var. Eğer denersem altına yorum olarak yazarım. Ekstra bir de profil konusundan bahsedeyim. Şurada zaten bir tane tuş var. Buna basıyorsunuz. Yeşil, mavi, kırmızı. 3 tane profil modu geliyor. Örnek veriyorum, kırmızı moddasınız. Kırmızı moda geldiniz. Kırmızı yanında tutulu bastınız. Burası yanıp yanıp sönecek. Daha sonrasında Bir tane tuşu seçtiniz. Örnek veriyorum bu. Buna bastınız. Bu hangisi olsun? İşte çarpı. Çarpıya bastınız. Bu o tuş otomatikman eşleşiyor ve bu şekilde kombinasyonu sağlıyorsunuz. Diyelim. Bu kadar. Yani bu kadar yeterli olur. Yorum olursa alt aşağıya yazarsınız. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü gerçekten çok fazla detayı var. Hani daha hafifliğinden bahsetmedim. Mesela örnek vereyim, konuştukta daha çok birçok şey çıkıyor. Kol inanılmaz hafif. DualSense'e göre baya baya hafif. Çünkü içinde titreşim motorları vesaire olmadığı için bu şekilde tamamıyla işte premium bir FPS kol havasına bürünmüş ki zaten fiyatı da o yüzden 240 dolar. Bu arkadaşın inanılmaz fazla bir fiyatı da var yani DualSense Edge 200 küsür dolar olması lazım. Arada 40 dolarlık bir fark artışı var. Tabii bu bizde daha farklı sonuçlara doğuruyor. Evet, şimdi alacak olan arkadaşlar için birazcık kargodan bahsedeyim. Ürün ortalama bir gün içerisinde kargolanıyor. 4 gün içerisinde de 4-3 gün içerisinde de Türkiye'ye giriş yapıyor. Sırasıyla Tayvan, Hong Kong, Dubai, Almanya ve Türkiye'ye geliyor. Benim kolun izlediği yönergeyi, haritayı sizlere tarif ettim. Tabii sizin belki işte Hong Kong yapar, oradan direkt Türkiye'de gelebilir, bilmiyorum. Burada önemli olan kısım ürünün nasıl geldiği değil de ürün geldikten sonraki kısım çok önemli. Çünkü burada UPS sağ olsun mı yani UPS sağ olsun da demeyelim aslında. <laughs> Türkiye Cumhuriyeti sağ olsun, devletimiz sağ olsun, devletimiz var olsun desek daha doğru bir tabir olur. Burada hoş geldin diyor ve hemen ürünü gümrüğe alıyorlar. Gümrükte işte inceleniliyor vesaire vesaire vesaire. Ürün geldikten sonra siz direkt gidin notere. UNSPET gümrük müşavirliği olması lazım. Oraya vekaletinizi verin. Zaten notere gidin. Ben vekalet vereceğim deyin gümrük işlemi için. UPS'ye zaten orada direkt sizi yönlendiriyorlar. Şöyleyken böyle, böyleyken böyle diye. Onu bir kere alın. Noterdeki ücret ortalama 700-750 lira bandında. 750 liraya bir kere gözden çıkarttın zaten. 750 liraya verdikten sonra orada gümrük müşavirlerine vesaire gidiyor. UNSPET'e gidiyor. Orada incelemeler başlatılıyor ve bu incelemeler ortalama da 4-5 gün sürüyor. Çünkü çok kalabalık bir depo mudur diyelim artık, inceleme alanı mı diyelim, istasyonu mu diyelim bilmiyorum ama çok kalabalık olduğunu düşündüğüm bir yer ki çünkü bir kolun incelemesi 4-5 gün süreceğini zannetmiyorum. Açarsın, bakarsın, kollayıp kapatıp koyarsın. Başka zaten içinde ne olabilir yani bu cihazın geldiği yer belli, faturası belli, cartı belli, zartı belli, cart curt. Vekaleti verdikten sonra size ulaşıyorlar. İçinde ne var, içerisinde ne var siz tek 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 anlatıyorsunuz. Benimle de çok iyi biri ilgilenmişti. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. Gerçekten çok ilgiliydi ve hızlı bir şekilde de çözdüğünü düşünüyorum. Çünkü bazı arkadaşların bayağı uzun sürenler bile var yani. Daha sonrasında işte size soruyor karşınızdaki kişi içerisinde ne var anlatıyorsunuz. Daha sonrasında sizden mail istiyor. Maile ürünün işte adını, soyadını, numarasını, cartını, curtunu hepsini sizden istiyor ki zaten bunu bilmiyorsanız bile UPS size mail olarak atıyor.
Ürün şudur, işte numarası budur, cartı şudur falandır filandır, hepsi çıkıyor yani. Bunları karşınızdaki ilgiliye aktarıyorsunuz mail olarak. Daha sonrasında incelemeler başlatılıyor vesaire vesaire. Benim ürün kırmızı hata takıldı. Büyük ihtimalle sizlerinki de takılabilir, bilmiyorum. Kırmızı hat işte gümrük müşavirlerinin açıp kontrol ettiği bir gümrük sistemi. İşte yeşili var, mavisi var, vesairesi var. Buralarda herhangi bir şekilde bir kutuyu açma vesaire durumu olmuyor. Ben de kırmızı olduğu için her yerini açmışlar yani. Cicik bicik etmişler ki çok şükür ki çalınma vesaire gibi durumlar yok. Bu da güzel bir şey. <laughs> En azından mutlu edici bir durum. Daha sonrasında işte 4-5 gün içerisinde hafta sonuna kalmazsanız size işte çarşamba günü gümrükten çıktıysa perşembe en geç cuma sizde. Hafta sonuna kaldıysa pazartesi günü sizde gibi yorumlayabilirsiniz. Onun dışında ben ekstra bir para ödemedim. Ama bazı kullanıcılar, yani bu ürünü satın alanlar Türkiye'den para ödemişler. Çünkü biliyorsunuz $200 ya da $250 üzeri herhangi bir ürünün %20'sini mi %10'unu mu ne vergi olarak Türkiye Cumhuriyeti kesiyor. Benden bu vergiyi kesmediler. Neden kesmediler bilmiyorum. Karşımdakine de belirttim, hani ben bunu bir ticaret amacıyla almıyorum. Tamamıyla işte oyun amaçlı alıyorum. Ha, bundan mı kaynaklanıyor artık, neden kaynaklanıyor inanın bilmiyorum. Çok da fazla kurcalamadım. Ama alacak arkadaşlar hani bu detayı da akıllarında bulundursun. Yani ben bunu aldım. İşte örnek veriyorum 7.000 liraya aldım. Ama ürün geldikten sonra size $2000 gibi bir vergi yansıyabilir. Yani siz bunu ödemek zorunda kalabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ne yazık ki net bir cevap bende yok. O yüzden net konuşamıyorum. Çünkü ben gümrük parası ödemedim. Ödemem lazımdı ama ödemedim. Böyle bir olaya yansıttılar durumu. Bu şekilde bildirebilirim. Yani umarım sorunsuz bir şekilde sizlerin ellerine de geçer. 200-250 dolar gibi de bir dediğim gibi sınıra artık bunu neye göre belirliyorlar veya neye göre alıyorlar, kimden alıyorlar, kimden almıyorlar dediğim gibi bir fikrim yok. Umarım sizlerin ürünü gümrükte sıkıntı yaşatmaz veya vergi ödemezsiniz diyelim. Ekstra olarak istediğiniz, merak ettiğiniz Scuf'la ilgili, en azından FPS modeliyle ilgili, Reflex FPS ile ilgili sorularınız varsa alt alabilirim. Tavsiyeleriniz varsa onları da alabilirim. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.